Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Discord'dan yazışacağız. Discord'da İrem'e yazmamı istediğiniz bir şey varsa sizin yerinize iletebilirim. Tamam, şimdi İrem'le konuşacağız. Birazcık konuşalım. Ay. En son ben
İrem, birini davet ettim Discord sunucumuza. Umarım gelir.
Diye bir şey yapmıştım. İnşallah o kimi davet ettiğimi hatırlamıyorum ama dur. İrem 13'e gir. Bence güzel bir şey yaptım. Neyse, bütün videoyu böyle geçirmeyeceğim. Şimdi ben iki tane yeni oyun oynadım. Onları da oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Like atıp abone de olabilirsiniz. Şimdi Overcrowded Tycoon'a devam edelim. Ben bir şey fark ettim, reklam izleyince şey gittiği için video, o yüzden reklam izlemeyeceğim çok. Yani her an video gidebilir reklam izlediğimde. İnşallah reklam çıkmaz, amin. Evet, açılana kadar arkadaşlar ilk başta dediğim gibi Discord'umuza katılmak isterseniz İrem'e sorabilirsiniz vallahi. Ya da benim yerime sorar. Ben sizin yerinize sorarım. Yani. Hayır. Sonuncu olmuşum Allah. Tamam, sakinim. Sakin. Sakinim. Sakin değilim. En sonuncu olmuşum. Allah belanı. Tamam, video çektiğimi unuttum bir anlık. Dediğim gibi reklam izlemeyeceğim. Hiç korkmamışsın. Cesaretli birisin sen. Böyle bir kediciğimiz var. Böyle bir kuru kafa şeyimiz var. Para iadesi yok, özür. Korkmuşsun sen. Ya müzik tuvalet. Müzik tuvalette ne alakaysa. Bir dakika, hizmetlere gir. 20K para istiyor ya müzik tuvalet. Müzikli tuvalet nasıl sakinleştiriyor hiçbir fikrim yok bu arada.
Neyse, önceki videoda şey olarak oynamıştık. Bu videoda öyle oynamayacağım. Diğer dünya olarak. Çünkü ben geride kalmışım. O en kötü sandığı istemiyorum. İlerleyeceğiz bugün. Gittik. Lan nerede gittik? Şimdi 10K'ya komik treni açabiliyorum. Bu yaptı. Senin belanı versin hayalet. Tam burada ölüyorsun. Hayalet takıldı. Abi ışığın orada dur. Işığın orada durursan korkun geçer bana. Abi hayaletler sakın bu yapmayın. Ölüyorlar en azından. İade yap, iademiz yok, özür dileriz. Paramızı verin. İademiz yok. İlla iade değil mi? Hayatlar Allah sizi. Ha, ücretsiz sandık var, onu açmayacağım. Ha doğru, müzik tuvaleti alacaktık. Müzik tuvaleti. Hanimiş benim müzik tuvaletim? Hanimiş? Korkuyu 100 engelliyor. Buraya müzik tuvaletini umarım bir şey söyleyeceğim. Müzik tuvaleti bir dakika, korkmuş biri gelsin, işe yaradığını test edelim. Lan biraz fazla gittik. Abi hayalet hala şurada kalmış. Büyüdü hala. Hayalet kimse de yok. Kimi korkutmaya çalışıyorsun? İşte iki tane oldular. Hiç korkmuş biri yok mu ya? Müzik tuvaletini ilk başa koymam lazım. Ya müzik tuvaleti ilk başta bence daha iyi. Müzik tuvaletini daha upgrade edemiyor muyuz ya? Hayalet sakın büyü deme. Sakın. Hayaletle oyun oynuyorlar. <laughs> Hayalet acaba arabaya binerken büyü derse ne olur? Aa, çok merak ettim ya. Oha, bu dedi. Cidden bu dedi. Bu deme.
Öldürmemiz lazım mecbur. Abi dur. Tam da mezarlığın böyle koyarsam. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Korkmuş insanlar burada, korkunu birazcık azalt. Drone. Drone. Müzik tuvaleti işe yarıyor, en azından onu test etmiş olduk. Abi hala ikisi bu diyor şimdi. Ya biraz korkmuş. Ya biraz korkmuş. Ay. Tamam, 10K paramız olsun, yeni oyuncak alacağım. Şuraya mı açsam yoksa burada yok mu zaten, yoksa şuraya mı açsam? Çıkış açmayayım bence ya. Çünkü kalabalık olursa kötü olur. İade ister bütün hepsi. 9K oldu bile. Aklınızın ucundan geçirmeyin hayatlar. Bakın arkadaşlar şimdi. Yeniden geliyor. Durun bir. Birazdan gelecek. Size bir şey göstermem lazım. Hadi. Sen ne deniyor? Simit. Simit. Sen simitçi misin yoksa? Dı dı dı. Neyse ya. Gelmiyor gelmiyor. 10K'ya alalım. Evet. Bir aç. Hayalet sakın. Sakın bu deme. Niye? Para verdik sanki. Hayaletler oyuncakları niçin para alıyor? Wow. Büyü diyor hala. Hayalet. Bak bir daha büyü deme abi. Abi korkun artıyor. Hiç mi ya?
Ay, tamamdır. Ay! Tabletim yere düşüyordu. Siz görmemiş olabilirsiniz ama düşüyordu hakikaten. Tabletim yere düşüp kırsaydım babam beni gebertirdi. Ha, az kalmış, kendi alacağız. 200 kendi. Abi sakın büyü deme bak. Öldürürüm. Abi. Ölecek neyse ölecek. Para çalıyor bu. Paramız çalıyor. Paramız gidiyor. Oha. Ben de neden orada paramız gidiyor diyorum ya. Hayaletler paramızı çalıyormuş. Bir de korkuttukları için bedava oyuncaklara biniyor hayaletler. Allah sizin belanızı versin ya. Neyse öyle konuşmayacağım çok. Sarı dolar yemek istemiyorum. Kanalım sarı dolar yerse video çekemeyeceğim. Bunu çok kişi biliyordur diye düşünüyorum. Abi korkuyorsun. Mezarlıktan çık. Abi umarım artık büyü gelmez abi. Çok kötü olur. 50k genişletebilirim. Dur bir bakalım sonra. Oha. Ya çok var bana ya. Atlas, Altas Park, Euro Park, Jerry's Park. Ya ben ne güzel. Ne güzel birincilikteydim. 20.liği o. Korkunç turnuva bu. Korkunç turnuva ne alaka? Abi 200 az kaldı hadi ya lütfen. 200 binde açılacak evet. Tamam hadi hadi hadi. Bir 11 tane daha, 11 tane daha hayat öldürmemiz lazım. Şu mezarlıkları çoğaltamıyor muyuz ya? Mezarlıklar çoğalın. Yok çoğalmıyormuş. Çoğulmuyormuş. Aynen çoğulmuyormuş. Neyse 20K'ya korsan gemileri var. Şans kediyi bilmiyorum. Büyük karınca. Hayalet ev. Okey. Hayalet ev. Aa, trenle böyle gezi olur ya. Oha hayalet çıktı. Gördünüz mü? Biraz büyütelim ekranı, tamam.
Ah, öldü, tamam. Neyse. Aa, 3 tane daha kalmış. 3 tane daha kalmış. 3 tane daha. 3 tane daha. Hayaletler. Geberin. Geber hayalet. Ve ödüller sonunda geldi. Ödülü aldım gitti. Alamadım. Aldım gitti. Neyse, 200 geldi. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.